Görünüm var. G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır bizleri bekliyor. Hoş geldiniz, kolay gelsin.
Hoş buldum Gözde Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi özellikle dün yüz yirmi milyar liranın üzerinde bir işlem hacmi vardı. Suriye'deki gelişmeler, yeniden yapılanmasına yönelik inşa ve imar faaliyetlerine Türkiye'nin aktif bir rol oynayacağına ilişkin, oynayabileceğine ilişkin beklentiler yatırımcı algısında öne çıkarken taş toprak endeksi yüzde sekizden fazla artıda kapatmıştı. Bugün taş toprakta yüzde birden fazla primli hareketler, dünkü tablonun benzeri devam ediyor ama inşaatta geri çekilmeleri okuyoruz. Nasıl bir e, günü geride bıraktık? Bundan sonra neler bekliyoruz?
Şimdi tabii altmış bir yıllık Suriye rejiminin iki haftalık bir süreç içerisine sona ermesi ardından Türkiye'nin buradaki stratejik konumu ve yeni yapılanma döneminde aktif bir rol alacağı psikolojisi özellikle e, sektörel bazda önemli sektörlerin e, keskin hareketler oluşturmasına olanak tanıdı. Ama tabii bu çok e, başlangıç olan bir bölüm ve e, Suriye'nin e, bu bölümünde yeni dönemde neler yapılacak hususu dikkatle takip edilmeli. İşte on ile otuz milyar dolar arasındaki bir ranttan bahsediyoruz. Türkiye'nin bu noktadaki payı ne kadar olacak? Bu önemli. Tabii bu sadece e, Türk müteahhitlerinin o bölüme gidip de bu süreci e, devralması değil, İç dönemde, iç e, bölümde Suriyelilerin de o bölüme e, gerçekleştireceği göç de çok önemli. Her ne kadar tabii ki resmi bölümde e, istihdam tarafında iki bin yirmi üç rakamlarında ben yüz, e, kabaca yüz on bin Suriyeli e, istihdam olduğunu resmi rakamlardan görüyoruz ama bu sürecin bir de kayıt dışılığında görmek lazım. Bu yüzden de istihdam boyutu, göç politikası, bu denge politikası ve Suriye'nin bu yapılanma dönemindeki Türkiye'nin rolü e, buradaki sektör ve şirketler üzerinde önemli bir etki e, sağlayacaktır. Tabii e, burada şu anda psikolojik olarak iyimser bir reaksiyon olduğunu görebilmekteyiz. Taş toprak tarafında e, bunu inşaat tarafında çok net bir şekilde gördük. E, şu anda taş toprakta sektörel bazda e, en iyi performans sağlayanlarda e, şu an için dünkü iyimserlikle Borsa İstanbul yüz endeksinin de özellikle e, burada Ağustos zirvesi on bin iki yüz seviyesi üzerinde günü kapattığını görebildik. Kasım ayından bu yana önemli bir değişim görüyoruz. Siz de biraz önce izah ettiniz. İşlem hacimlerinde önemli bir artış var. Dün de bist tüm endeksinde yüz altmış milyar Türk liralık bir hacim gördük. bist yüzde bu yüz yirmi milyar Türk lirasıydı. Yani son dönemde Kasım ayını da dikkate aldığımız zaman Temmuz'dan başlayan olumsuz havanın geri döndüğünü, daha doğrusu değiştiğini ve yukarı yönlü bir e, ivme kazanıldığını görebilmekteyiz. İlaveten son dönemde de belli adımlar atılmıştı hatırlarsak. İşte enflasyon muhasebesinden muaf olan e, bölgeler, e, sektörler, açığa satış gibi e, konu başlıklarının gündemimizi meşgul ettiği bir e, bölümden geçiyoruz. Bunların hepsini topladığımız zaman ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da faiz indirimi tarafındaki olası aksiyonu da e, dikkate aldığımız zaman da borsamız iyi bir performans sergiliyor. Tabii bu kadar e, haber akışı bazlı ani değişimler olduktan sonra bunun kar realizasyonlarına şaşırmamak gerekiyor. Eğer inşaat sektörünün aylık bazdaki grafiğine baktığımız zaman T L grafiğine zaten zirve bölümünün üzerine çıktığını da görebiliyoruz. Bu tür zamanlar e, yeni destekleyici haber akışlama, akışı gelmezse e, burada realizasyonlara sebebiyet vereceğini unutmamakta fayda var. E, genel çerçevede ama şu an için genel borsa e, değerlendirmesini olumlu okuyorum. Dört ana sektör, hizmet, holding, sanayi ve bankacılık tarafında da bu iyimserliğin referans göstergeler vasıtasıyla pozitif kaldığını görebilmekteyiz. Ama burada şunu da hatırlatmakta fayda görüyorum. Ee, Ağustos ayı zirvesini holding ve bankacılık aşarken e, hizmetler ve sanayi sektörünün henüz Ağustos'taki zirvesini aşamadığını gördük. Henüz yaklaştı ama henüz o bölümü aşamadı. bist yüz endeksi Ağustos zirvesini aştı. bist otuz endeksi de e, oraya ulaştı. Bu yüzden de fiyat hareketlerine birazcık daha dikkat etmek gerekiyor.
Şimdi özellikle borsadaki ana katalizör Merkez Bankası'nın faiz indirimleriydi. Ne zaman gerçekleşecek? Bu yıl Aralık'ta, yani yirmi altı Aralık'taki toplantıda bir faiz indirimi gelir mi ya da iki bin yirmi beşe mi kalır? Biraz e, burayı konuşalım çünkü borsanın bir sonraki bariyeri yirmi altı Aralık'taki toplantı olacak. E, geçtiğimiz hafta iki nokta yirmi dörtlük enflasyon verisini alırken gıda enflasyonunun belirleyici etkisi yüzde beşten fazla gıda tarafında artış ama hizmet enflasyonunda yüzde bir nokta altmış dörtler ki iki bin yirmi birden bu yana görülen en yüksek, en düşük seviyenin de hizmet enflasyonunda olduğunu görmüştük ki Merkez Bankası buraya aslında sıkça vurgu yapıyordu. E, ne dersiniz? Bundan sonra orada neler beklemek lazım?
Şimdi tabii son gelen enflasyon rakamları özellikle yüzde iki üzerinde kalıcılıkla dikkat çekiyor. Ekim ve Kasım aylarını burada gördük. Şimdi yeni dönemdeki enflasyon rakamları da belli bölümlerin üzerinde, yani yüzde üçün üzerinde rakamları görüyor olacağız. E, mevcut yönetilen yönlendirilen fiyatlama değişkenlikleriyle alakalı.
Tabii burada enflasyondaki e, mevcut süreçte Merkez Bankası hazır e, politika faizinin altında yıllık bazlı enflasyon gördüğü için piyasa nezdinde belirli ayarlamalar yapılması beklentisi içerisinde. Nitekim teorik olarak da baktığımız zaman hani daha önceki enflasyon rakamı kırk sekiz elli sekizdi, elli faizde. Şimdi kırk yedi nokta sıfır dokuza düştü. Yani burada teorik olarak yüz elli baz puanlık bir indirimin yapılmasına şaşırmamak lazım. Ancak bu Aralık'ta mı yapılması gerekiyor, Ocak'ta mı yapılması gerekiyor? Bu tamamıyla tartışmalı bir konu. Hani burada Aralık'ta yaptın, neyi yaptın ya da yapmadın, neyi yapmadın, her konuda bir eleştiri gelecektir. Ama Merkez Bankası'nın asıl zaten buradaki amacı enflasyondaki aşağı yönlü eğilimlerin devam ettiği ortamda bundan sonraki süreçte bir ayarlama politikası oluşturması olacaktır. Yani burada bir gevşek politikadan bahsetmiyoruz. Burada enflasyon düşerken faizi de buna benzer oranda bir ayarlama senaryosunu gündeme taşıyacaktır. Bu açıdan da hani kurum olarak biz Aralık toplantısında bir değişim beklemiyoruz ama burada piyasa nezdinde Aralık toplantısında da indirim yapılabilir şeklindeki düşüncenin olduğunu da burada çok net bir şekilde görebilmekteyiz.
Şimdi özellikle bugün Merkez Bankası'ndan, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan dezenflasyon sürecinde çıktı açığı başlıklı yeni bir blok yazısı takip ettik. Aslında birçok başlık vardı. A B'ye olan ihracat incelenmişti. Yine geçtiğimiz dönemde Konkordatolara ilişkin başlıklı bir blok yazısı da takip etmiştik. Takipteki alacak oranları, bankalar tarafındaki tablonun incelendiği bir yine yazı da vardı. Dezenflasyon sürecindeki çıktı açığı başlıklı blok yazısına baktığımızda Merkez Bankası diyor ki çıktı açığı negatif bölgede seyrediyor. Bu da aslında iş talebin zayıfladığını, talepteki e, zayıflamayı yine karşımıza çıkarıyor. Diyor efendim Spor Bakanı e, tarafına, e, Spor Bakanı'na döneceğiz. Kameralarımız